Benim gibi adam sabah iki poğaça yapıp tüm gün çalıştıktan sonra ve yemek çekimini de en sona bırakınca vallahi bir an önce yemek çekimi bitsin de yiyeyim diye beklemeye başladı. Sabah erken kalktık çünkü altı buçuk yedide kalktık. sekiz gibi iki poğaça akşamı yaptık. Elim ayağım açlıktan titremeye başladı. Özcan nasılsın?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Murat olmayınca sana kaldı iş.
Yani ben de pek hoşuma gitmez ama <laughs> yani çekinirim.
Olsun.
Elimden geldiği kadar.
Vallahi ben şunu söyleyeyim. Yukarıda şelalede çekim yaparken de fiyat menülerine baktım. Türkiye'deki hani kış tatili için özellikle söyleyeyim, baktığım zaman normalle yakın fiyatları gördüğüm yerlerden biri Teşvikiye. Genelde buna dikkat ediyor işletmeler herhalde.
Ya işletmeler dikkat ediyor. Bu bölgedekiler ediyor en azından. Çünkü yani kiramız yok. Ekonomi belli. Yani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz vatandaşlara.
Ben çorbayı özellikle istemedim ama çorba her zaman var herhalde.
Çorba her gün değişik çorba yapmaya çalışıyoruz. Genelde mercimek çorbamız var.
Her damak tadına uyuyor.
Evet, en uygunu o.
Şimdi bu sene çok konuşuldu Bodrum'da. Biz de program için Bodrum'a gittiğimizde lahmacun da lahmacun herkesin dilinde, sosyal medyada lahmacun. Bodrum'a da gittim. Araştırdım o zaman. Gelir gelmez de sordum lahmacun üç yüz lira mı diye. Yok abi sen ne yapıyorsun dedin herhalde, değil mi?
Yani Bodrum'la kıyaslama, kıyaslayamayız buraları.
Ya yok ya, Bodrum'da da yüz liraya lahmacun var canım.
yüz lira lahmacun. Yani kalitesinden ödün vermeyiz. Lahmacunumuz güzel. Tavsiye de ederiz.
Kaç lira lahmacun?
yüz lira.
Gerçek ebatta şu boyutta lahmacun yüz lira.
Evet. Ne gördüyseniz sofrada birebir aynısı.
Vallahi güzel. Makul, sizin kendi fırınınız var değil mi?
Evet. En büyük özelliği tabii kara fırın, taş fırın olması ve odunla, meşe odunuyla çalışmamız. Tadını tabii ekmeğimiz de tabii.
Ekme ekmekleri de kendiniz yapıyorsunuz. Çorba kaç lira?
Çorba seksen lira.
Bak bak iki çorba bir lahmacun iki yüz seksen lira. Karnın doyabiliyor. Peki. Ben özellikle sordum. Çok çeşit var. Dedim ki en çok satılan, tercih edilenler neler? Pideden bahsettim.
Kuşbaşı kaşarlı çok tercih ediyorlar. Fırın da taş fırın, kara fırın olduğu için genelde kara fırın kalmadı artık. Hepsi doğal gazlı. Yani o tadı vermiyor. Pideler çok tercih ediliyor.
Güzel vallahi. Şu kaşarlı, kuşbaşılı. Kaç lira pide?
üç yüz lira pidemiz.
üç yüz lira ve özellikle çocuklu aileler geldiği zaman çocukların dünyadaki tüm yemekler olsa bile istediği iki üç şey vardır. Bak ben sana söyleyeyim. Makarna, patates kızartması, köfte.
Doğru. Lahmacun da çok tercih ediyor çocuklar. Saydıklarınızda evet.
Köfte güveçte geliyor herhalde. Yanında da kaşarlı mantar mı var?
Kaşar, mantar, domates, biber var. Kendi yağında pişiyor. Ekstra bir yağ yok.
Kasap, sizin buranın kasabı mı hazır mı köfte?
Buranın kasabı.
Alıyorsunuz, usta hazırlıyor.
yüzde doksan yöresel ürünlerle çalışmaya özen gösteriyoruz. Tabi bazen karşılayamayabiliyor yani. Bölgenin durumu belli. Hayvancılık da azaldı.
Kaç lira o köfte?
Köfte de üç yüz lira.
Köfte de üç yüz lira. Peki ben geldiğim zaman çorbamı söyledim. Ana yemeğime geçmeden önce sanıyorum bazı ikramlar geliyor sıcak ekmekle beraber.
Tereyağı, kaymak vermeye çalışıyoruz. Ezme yapıyoruz yanına.
Bal?
Bal, evet balımız da var. Ee, bu masada gördüğünüz zaman bizim kahvaltıya verdiğimiz bal çiçek balı. Bizim bir de kestane balımız var. O pek e, böyle biraz ağır oluyor.
Olmaz zaten onu kestanede niye vereceksin? Şeyde, kahvaltı.
Biraz ağır oluyor. Biraz da maliyetli bir bal. O yüzden kahvaltılara çiçek balı.
Eskiden işletmelere gittiğin zaman tabii bu şekilde olmasa salata ikram gelirdi ama artık kurtarmıyor değil mi?
Yani e, yeşil salata vermeye daha çok özen gösteriyoruz. Çünkü artık domates, salatalık artık fiyatlar çok uçuk. Ama yeşil salatamız her zaman ikram geliyor.
Ama onun dışında şöyle bir çoban salata söylediğim zaman
Boyutlarına göre değişiyor. altmış, yetmiş, seksen o civarlar.
o civarda değişiyor. Yani ben söyleyeyim şu an üç tane mi lahmacun var. Şu masanın
Lahmacunumuz var. Köfte güvecimiz.
iki mi üç mü?
İki tane var orada.
Ben şu masayı size söyleyeyim. iki yüz, üç yüz, altı yüz, dokuz yüz lira. Şu masa dokuz yüz lira. Üç, ya iki kişiye çok rahat yeter. Az yiyen üç kişiyi de doyurur.
Üç kişiyi doyurur. İkramlarla beraber doyurur yani bence.
Peki sabah kahvaltın güzel mi?
Sabah kahvaltım güzel. Onda da bayağı çeşitim var.
Peki müşteri dışında kahvaltıyı alıyorsunuz herhalde, kapı müşterisi.
Kon tabii tabii. Konaklama harici de müşteri dışarıdan alıyoruz devamlı.
Serpme kahvaltı kaç lira?
Serpme kahvaltı kişi başı şu an dört yüz lira.
dört yüz lira. Son sorum şu olacak. Ne soracaktım? Ne soracaktım? Yemekle ilgili bir şey soracaktım ya. Kafamda onu böyle yerleştirmiştim. Kaça kadar servis var? Çünkü kışın bazen erken kapatıyorlar.
Evet, kışın şu an sekiz sekiz buçuk. Yani müşteriye ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Eyvah eyvah.
Bazen ona kadar durduğumuz da oluyor müşteri yoğunluğundan.
Yani Teşvikiye'ye geldiğin zaman dokuza kadar yemek işini bitir diyorsun.
Evet. Yani kış ayları böyle. Zaten e, dışarıdan müşteri o saatten sonra gelmiyor. Konaklama müşterisi kalıyor bize. Onların da yemek yediğinden eminsek eğer sekiz buçuk dokuz gibi kapatmaya çalışıyoruz.
Yemekten sonra çay?
Çay ikram her zaman.
Her zaman.
Her zaman.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Rica ederim.